Can ve Robi'nin Aytaşı mağarasındaki büyük kaçışından sonra dünya üzerindeki enerji yeniden dengelenmişti. Robi'nin sistemleri tamamen onarılmış, hafızasında saklı kalan dosyalar açılmıştı. O dosyaların içinde bir sürpriz daha vardı. Görev 2. Zaman kapısını koru. Robi Can'a döndü ve ciddiyetle konuştu. Can, görev daha bitmedi. Asıl tehlike şimdi başlıyor. Zaman kapısı açılmak üzere. Can merakla sordu. Zaman kapısı da ne? Robi kolundaki küçük projektörü açtı. Hologramda eski bir tapınak belirdi. Tapınağın ortasında büyük, dönen bir çark vardı. Robi açıkladı. Zaman kapısı geçmiş ile geleceği birbirine bağlar. Eğer kötü ellere geçerse geçmiş değişir, gelecek silinir. Bu kapıyı sadece saf kalpli bir çocuk mühürleyebilir. Can biraz düşündü, sonra gülümsedi. O zaman yine birlikteyiz. Yeni görev başlamıştı. Zaman Tapinaina Yolculuk Tapınak, Sisli Dağlar adı verilen bir bölgedeydi. Sisli Dağlara ulaşmak kolay değildi. Önce uykulu ormandan geçmeleri gerekiyordu. Ormandaki ağaçlar konuşuyordu ama sadece uykudayken Robi bir fikir buldu. Can, onların rüyalarını duymak için sen de uyumalısın. Can ağacın dibine yattı ve uyudu. Rüyasında yaşlı bir çınar ağacı ona şöyle dedi. Sisli dağlara giden yol gözle değil kalple görülür. Gerçek yol cesaretin yoludur. Uyandığında Robi onun elini tuttu. Hazır mısın? Can başını salladı. Hazırım. Sisli dağlar ve gözetmen, kuş sisli dağlarda görüş mesafesi neredeyse sıfıra düşmüştü. Ama Robi kolundaki pusula ile yönlerini bulabiliyordu. Tam zirveye yaklaştıklarında büyük bir gölge üzerlerine düştü. Yukarı baktılar. Ve dev, altın kanatlı bir kuş gördüler, gözetmen kuş. Zaman tapınağının koruyucusu. Kuş aşağıya süzüldü ve konuştu. Zamanla oynamak isteyenlerin önce kalbini test ederim. Can ve Robi'ye üç soru sordu. Bunlar sadece zeka değil, aynı zamanda iyilik, dürüstlük ve cesaret sorularıydı. Can hepsini doğru yanıtladı. Kuş gülümsedi. Geçebilirsiniz ama dikkatli olun. Tapınakta yalnız değilsiniz. Tapınak ve son tehlike tapınakta zaman kapısının hemen önünde karanlık bir figür vardı. Adı Zeron'du. Yarı robot, yarı gölge bir varlık. Robi'nin eski bir düşmanıydı. Zeron, zamanın akışını değiştirmek ve geçmişe gidip robotları efendileri yapmak istiyordu. Zeron, Robi'ye dönüp alayla konuştu. Yine mi sen? Bu defa bir çocukla mı geldin? Komik. Ama Can öne çıktı, Robi'nin arkasına saklanmadı. Ben çocuk olabilirim ama dünyayı seviyorum ve asla izin vermeyeceğim. Zeron sinirlenip saldırdı. Tapınak sarsıldı. Robi, Zeron'la çarpışırken Can zaman kapısına koştu. Kapının üzerindeki semboller parlıyordu. Robi bağırdı. Sadece kalbinle mühürleyebilirsin Can.
Can ellerini kapıya koydu, gözlerini kapattı. Kalbinde tüm sevdiği şeyleri düşündü. Ailesini, arkadaşlarını, Robi'yi, gökyüzünü. Ve birden kapı altın ışıklarla kapandı. Zeron bir çığlık attı ve karanlıkla birlikte yok oldu.